Kızım.
Bu ne derdi?
Ece nereye geldik? Kuzuya mı geldik?
Adı neymiş biliyor musun Ece?
Kuzuyu ellemek ister misin kuzuyu?
Adı neymiş? Kızın adı Pakize.
Ama senin geldim.
Salıncak var ama sen bir kuzuyu sevsene. Gel kuzuyu sev.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Senin gelemeyeceğim.
Ay kuzu çok tatlı ya. Çok tatlı bu kuzu ya. Ece ot versene ona sen. Ot bulalım hadi, ot verelim yesin.
Bu da
Onu yer mi acaba? Onu yemez.
diyeceğim.
Yiyecek mi? Yemez, bak bak, yemez ki, yemez ki. Şuradan ot kopar, yeşil otlardan kopar. Yeşil yeşil. Bak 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 sana. Ay! <laughs> Yaklaş ona doğru, yaklaş ona doğru. Ece.
Senin bineceğim. Anne senin
Ay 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 ay. <laughs> Ay toz. <laughs> Dur. Dur.
Ya. Ya.
Dur gel gel gel. Dur. Dur.
Senin anne. Anne senin.
<laughs> Bir şey yapamaz annem o.
Anne senin.
Toscaktı. <laughs> Ece tosacak mıydı sana?
Bak bir şey yapmıyor bak.
Gel hadi gidelim yanına gel. Sevelim. Aa, korktu. <laughs> Ece koyunu sevdin mi? Koyunu sevdin mi anneciğim? Ha? Koyun sana ne yaptı? Salyangoz bakayım, göster bir salyangozu. Evet. Bir tane daha köpek bulmuşsun sen.
Oluyor.
Bu da çok güzel bir köpek.
Bu da çok bak.
Orada da köpek var değil mi? Ay bu da ağzını açıyor, çok tatlı. Arkadaş mı buldun? Evet arka... ama bu, bu tehlikeli olabilir değil mi? Bak bak bak, gördün mü? Gitme yanına. Ece gitme yanına, gel. Atma bir şey, atma.
Anne, anne. Bir tane daha bulacağım.
Salyangoz mu bulacaksın? Koyunun yanına gidelim mi, kuzunun yanına?
Gitmedim senince.
Ku- kuzu sana ne yaptı?
Aa.
Peşinden mi koşturdu? Evet gel hadi çiçeklere bakalım.
Bak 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 bak.
Oradaki köpeğe bakalım. Hadi gel.
Bak bak bak.
Bak ne yapıyor, bak bak bak.
Aa, bak bak.
Hadi gel oradaki köpeğin yanına gidelim şimdi de.
O, o grafik.
Onun adı ne?
Graf.
Kraft.
Graf.
Evet.
O graf.
Hadi bakalım. O köpeğin yanına gidelim. Sev bakalım köpeği, sev. Oo, bu da çok tatlı bir köpekmiş.
Bu da çok tatlı tutup.
O da çok tatlıymış ama biraz korktuk ondan. Gitme gitme gel. Ece. Gel buraya. Gel. Hadi bay bay yap.
Aa, bir de çek.
Çekiyorum.